Merhaba arkadaşlar. Zeynep
Merhaba.
birazcık üzgün gibisin.
Yok. Arkadaşlar bug oldu. Ondan dolayı şimdi karakter yapacağız.
Ay. Durun arkadaşlar bir dakika. Tamam. Yüzün gözükmüyor, merak etme. Sadece sarışın saçlarının gözüküyor o kadar ya. Şöyle gördüğünüz gibi avatar yapıyor. Ama görünmesin. Birazcığını gördünüz. Ay.
Evet böyle. Şimdi ben oyundan çıkacağım çünkü bug oldu.
Bence güzel.
Bug'dan dolayı Burcu'ya binemiyorum karamela.
Ay dur bir dakika. Siyah ekran var ya, şuradan yüzün gözüküyordu. Efendim? Efendim?
Biz PKXD kanalı olalım. Mecbur bu tabletten çekeceğiz yoksa hacker fark ediyor.
Tamam.
Onu söyleme ama.
Uh-oh. Neyse dur eklerim, boş ver.
Sesi de kapatırsın.
Hı. Kapatabilirsin. Evet arkadaşlar. Şuradan göstereyim.
Geri girdik. Oyun kasıyor ya.
Ya oyun bir kasma ya. Bir kasma.
Evet aldı. Tatlı değil mi?
Arkadaşlar şey diyeceğim, çok tatlı.
Pams vererek aldık. Sadece bir tane Pams.
Evet. Arkadaşlar aslında şaka yaptık. Takipçimiz bize sürpriz yapmış.
Evet. Şöyle.
Ve şey aldık arkadaşlar.
Açalım da.
Luluka pandası. Ama o da şey hesabında. Bizim takas ama şey diyeceğim. Takasın şeyini unuttum. Takas e-postasını ve şifresini unuttum.
Şu yüzü neden seviyorsunuz anlamıyorum.
Yani.
Şuradaki yürüyüş.
Sırf konuşuyor diye bence.
Bence de.
Sen bakma. Ne veriyor?
Kaptık arkadaşlar.
İnşallah. Sen ya
Rumi diye birisi
ne?
köpek hediye etti galiba. Bilmiyorum. Rumi kim?
Bilmiyorum ki.
Biz de onu atalım. Ha, Rakun hediye etti. Biz de onu attık. Çünkü o da bize atıyordu arkadaşlar. Bize attığı için biz de onu attık.
Hı hı.
Bu arada arkadaşlar görüntü çok kötü ama biz düzelteceğiz.
İnşallah.
Evet.
CapCut'tan <laughs> düzeltebilirsek.
Sahranur TV diye birisi.
Özel dünya açabiliyor ya. Ya PKX'e bana bak. Siz bana 180 elmas göndermediniz. Ben XD Plus aldım. Göndermediniz. Daha sonra bir de şey oldu. Bildirim geldi. 180 elmasınızı alın falan filan dedi. Neyse, ama gelmedi. Oyuna girdim gelmedi.
Arkadaşlar bu gerçek Sahranur. Bakın 2019 köpeği var.
Sahranur kim be?
Bir tane YouTuber.
Aa, çok büyük hayranım deseydin ya.
Gitti. Fark etmedim, bu sahtesi sandım. Belki video çekiyordur. Çok tatlı. Buna
Bayram Fok. Bizde yok.
Video oyunu. O bize hava attı ya arkadaşlar, böyle kötü yaptı.
Sen de şeyini koy.
Burcu.
Hı hı.
Sonra Prozinho.
Şöyle geri çıkartalım. Arkadaşlar şimdilik şöyle kapadım olmasın diye. Kıskanmak olmasın diye.
Özel, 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 özel.
Ha ha ha. Kışkırtmıyoruz arkadaşlar. Yani merak etmeyin.
Arkadaşlar bu arada sizce petlerimi nasıl göstertiyorum böyle.
Ama okumayın, okumayın, tamam mı? Kalite düzeldi ya. Demek.
Bilmiyorum.
Şey diyeceğim, burada altın, sen bakma buraya. Burada altın goriller gitmiş.
Evet, ben verdim.
Ya niye veriyorsun?
Bir de bu kadar. Gördüğünüz gibi kas. En güzel petlerimi göstertiyorum. Bayan Fok. Hani şu iki tane özel çıkabilen. Mutayıcı. Kedimsi Mantikor. Bunlar üçü. Mazmarı köpeği, binek Hello Kitty. Köpeği ne ya, kedisi. Binek Kurom kedisi. Harry. Kargalar. Havuç.
Bir tanesini de ben verdim.
Evet.
Mor karga.
Küçük köpek bakı diyor. Balığı.
Ay, onu nereden aldığınızı biliyorum.
Eşek.
Ya arkadaşlar bana eşek verir misiniz bakın. Ben eşek çok seviyorum. Hira bakma sen buraya.
Bir şey olmaz. Eşek. Gotik kedi.
Karamel yani Burcu en değerlisi. Frozinho.
Bu Leopardo.
Hayır. Buna da özel çıkabilir ama değerli. Bu kadar. Ha, Burcu en değerlisi.
Heh, söyle.
Bu SF'yi adlarından yapmak istiyoruz biz de. Şimdi merhaba diyelim.
Evet.
Merhaba.
Ya niye kısa yoldan? Hiç kimse niye kısa yoldan yapmıyor ya? Bakın arkadaşlar, şurada bir şey var ya. Gördüğünüz gibi.
Bir küçücük ayıcık varmış diyor.
Bizde var.
Bir
Bence vermeyecek. Tamam mı?
6 tane.
6 tane abart sende.
Üzgünüm. Bir Harry bizde var ki zaten.
<laughs> Aa, okor kaplan.
Bir
12 daha değerli.
Hayır, onunki daha değerli değil.
3, 2, 2.
Ya sanki bende bir sürü ayıcık var arkadaşlar. Sanki ben yani ayıcık makinesiyim. Eskiden vardı. Eskiden yani bu şapkadan alacağım diye. Ben Burcu'yu asla vermeyeceğim ama Burcu'yu takıp binmeyeceğim. Kedimsi vardı, oraya bineceğim. Bu arada sadece en sevdiğim şeylere ad yazdım. Şu helva falan. En sevdiğim petlere ad yazdım. Bunu da takipçim yazmış.
Takipçim.
Cimiz. İzin vermiyordum ama yapacak bir şey yok. Şimdi şey diyelim. Abis takas attım. Merhaba. Ya yine mi Hello Kitty köpeği?
Bizde var ki. Ya bir dakika, bizim bulaba ne oldu? Elif Zeynep'in verdiği.
Aa evet.
Bir dakika. Elif Zeynep, bir dakika, blob çalınmış.
Evet. Biz bu loba vermedik ya onu.
Allah çarpsın vermedik. Elif Zeynep, şu an çok özür dilerim.
Evet.
Ya şey, Elif Zeynep ver. Evet. Çok özür dileriz. Elif Zeynep, çok özür dileriz. Biz gerçekten bilerek yapmadık.
Evet ya. Bilerek yapmadık. Aynı anda dedik de.
Arkadaşlar bakın, gerçekten bilerek yapmıyoruz.
Evet, bilerek yapmadık.
Bizim hesabımız çalındı. Admin sakın videolarıma bakayım deme. Sakın. Bakayım dersen valla seni gebertirim.
Hemen diye bir saat. Merhaba. Dostum ne yapardı 3 seviye?
Uuu.
Ben Foku bebeğim. Aa.
Bir tane binek kuralı yedisi. Vereyim mi arkadaşlar?
Seninki daha değerli.
Benimki de.
Tamam ver. İstiyorsan ama. Daha sonra bana kızma.
Verdim. Hem bunun binek yedisi vardı.
Ay.
Petimiz çoğaldı bu arada. Bakın binek yedi.
Hı.
Sonra My Melody kedisi.
Birazdan video kapanacak arkadaşlar. Kusura bakmayın o zaman. O yüzden.
Evet. Arkadaşlar kaç tane dostum leoparımız var?
4.
Çok. Dostum.
Artık videoyu kapatmaya geçebiliriz sakin bir yerde.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Ve eğer hype varsa hype etmeyi de unutmayın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.